Şanlı tarihim, destanlar dolu Türkiye'm, Türkiye'm. Şanlı tarihim, destanlar dolu Türkiye'm, Türkiye'm. Milletin kalbi imanla dolu, ekmeğim aşım Türkiye'm. Milletin kalbi imanla dolu, ekmeğim aşım Türkiye'm. Sen ey vatanım, yurdum ocağım, Türkiye'm, Türkiye'm. Sen ey vatanım, yurdum ocağım, Türkiye'm, Türkiye'm. Şehidimin kanı, hilal yıldızı, al bayrağımsın Türkiye. Şehidimin kanı, hilal yıldızı, al bayrağımsın Türkiye. Uğruna can feda, yoluna canlar feda. Uğruna can feda, yoluna canlar feda. İman uğruna, bayrak uğruna, vatan uğruna can feda. İman uğruna, bayrak uğruna, vatan uğruna can feda.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum.
Önemli olan şey birlik
Sen benim kardeşim değil misin?
Bu değil mi? Bu yanlış.
Yani bir taraftan P K K, bir taraftan FETÖ, bir taraftan DAEŞ, bir taraftan P Y D, bir taraftan Y P G, kopunuz gelin. Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız.
İşte bu büyük milletle dünyayı da yerinden oynatırız, cihana da hükmederiz, evrene de sesimizi duyururuz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Rabbim bizleri bir daha on beş Temmuz gibi ihanetlerle imtihan etmesin diyoruz. Rabbim ülkemizi ve milletimizi muhafaza eylesin diyoruz.
Bugün on beş Temmuz FETÖ'nün darbe girişimine karşı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısıyla tüm Türkiye'nin sokaklara dökülüp darbecilere direndiği o kara gecenin altıncı yıl dönümü. on beş Temmuz'un bu yılki teması Türkiye aşkına. Ben Büşra Elvanoğlu, günün gelişmelerini aktarıyorum. on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü kapsamında Türkiye aşkına temasıyla Türkiye genelinde ve yurt dışında geniş kapsamlı anma törenleri düzenlendi. Mersin'de de on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü anma törenleri kapsamında şehitlik ziyareti yapıldı.
Mersin'de on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü anma törenleri kapsamında şehitlik ziyareti yapıldı. Başta Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan olmak üzere kent protokolü üyeleri, mülki ve askeri erkan, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri ve gaziler şehit yakınlarına taziyelerini sunarak dualar eşliğinde kabirlere çiçek bıraktı.
Sayın Valimizin liderliğinde, önderliğinde tüm il protokolü olarak. Şehit ailelerimiz de burada. Ee, tabii duygusal anlar yaşıyoruz. Şehit ailelerimizle bir araya geliyoruz. Değişik vesilelerle geliyoruz. Bugün de on beş Temmuz vesilesiyle geldik. Gerçekten bugün hep beraber e, her anını yaşadığımız, dehşet içerisinde yaşadığımız on beş Temmuz'un yıl dönümü. E, bu milletin çocuklarını, bu milletin uçağını, tankını bu millete e, yönelten e, bir şehit verdiğimiz büyük e, önce bir dehşet, sonra da e, milli birlik, beraberlik içerisinde atlattığımız bir gün on beş Temmuz. Bunu e, anlamak e, ve anlatmak da hepimizin görevi. Çok şükür milletimiz ferasetiyle e, on beş Temmuz'da e, bir irade ortaya koydu ve bu iradeyle milletimize biçilen rolü, müstemleke rolünü elinin tersiyle itti. Aynı iradeyle, aynı şevkle, aynı heyecanla devam edeceğiz. on beş Temmuz şehitlerimizi ve tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyorum.
Mersin Emniyet Müdürlüğü Özel Harekat Polisleri de şehit silah arkadaşlarının mezarlarında saygı nöbeti tutuyorlar.
Mersin şehitliğimizde şehitlerimizin huzurundayız. Bugün on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü. altı yıl önce bugün milletimiz, aziz milletimiz tarih boyunca olduğu gibi o günde cesaretiyle, ferasetiyle, özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın çağrısıyla yollara, meydanlara çıkmış, bu hainlere karşı milli şuurla dik duruş sergilemiş ve onların yıkıcı, bölücü emellerini, planlarını başlarına geçirmişti. Bugün vesilesiyle o gün vermiş olduğumuz iki yüz elli bir şehidimizi, iki bin iki yüz gazimizi başta olmak üzere saygıyla, rahmetle yad ediyoruz. Hayatta olan gazilerimize şükran duygularımızı e, ifade ediyoruz. Tabii <clears throat> on beş Temmuz'da ortaya çıkan ruh, işte yüz yılı aşkın süre önce Çanakkale'de gene o boğazla birlikte milletimizin de boğazına sarılmaya kalkan ve gene Anadolu'da varlığımıza, birliğimize kasteden odaklara karşı nasıl dimdik ayakta idiyse o ruh, Kurtuluş Savaşı'nda gene Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde yurt sathında nasıl mücadeleler verildiyse on beş Temmuz'da da yediden yetmişe genciyle, yaşlısıyla, kadınıyla, erkeğiyle bütün milletimiz bir ve beraber oldu ve bağımsızlığına göz dikenlere asla müsaade etmeyeceğini bütün dünyaya bir kere daha haykırdı. Demokrasisine gene halel getirmeyeceğini, getirilemeyeceğini bütün dünyaya bir kere daha haykırdı. Ve söz konusu vatan, millet, devlet, ezan, bayrak olduğunda tek bilek, tek yürek olacağını gene bütün dünyaya gösterdi ve bu sayede çok şükür darbeciler kaybetti, milletimiz, devletimiz kazandı ve bugün buralardayız. Ee, inşallah bundan sonra da bu şer odaklarına asla fırsat verilmeyecektir. Bu odaklar biliyorsunuz yıllar içerisinde devlet kurumlarımıza, şanlı Türk ordumuzun içerisine sızmışlardı. O gece e, bu kalkışma tabii ki milletimiz, vatandaşlarımız sokaklarda, meydanlarda bunun mücadelesini verdi. Bununla birlikte gene silahlı kuvvetlerimiz içerisinde Emniyetimiz, jandarmamız, güvenlik güçlerimiz içerisinde gene bu ruhu taşıyan kahramanlarımızla birlikte bu mücadele verildi. Onlar bu şerefli kurumları içine sızmak suretiyle belki değiştirmeye, dönüştürmeye çalıştılar ama başaramadılar. Gene milletimizi farklı yönlere yöneltmeye çalıştılar ama başaramadılar. Çünkü bu millet dualı bir millet. Milletimiz gazi bir millet. Tarihi büyük kahramanlıklarla, şanlı zaferlerle e, dolu bir millet. Bugünler vesilesiyle hem o günleri unutmayacağımızı, unutturmayacağımızı, birbirimize daha fazla kenetleneceğimizi, zorluklar karşısında mücadele eder ederken vatanımızın güçlü geleceği, milletimizin, ülkemizin, devletimizin güçlü geleceği için çalışırken bir yandan da şer odaklarına karşı da her zaman hani su uyur düşman uyumaz anlayışıyla e, hazırlıklı olacağımızı e, bugünler vesilesiyle bir kere daha ifade ediyoruz. E, ben tekrar on beş Temmuz şehitlerimizi ve bütün şehitlerimizi, bugün huzurunda bulunduğumuz bütün şehitlerimizi saygı ve rahmetle yad ediyorum.
Antalya'nın Korkuteli ilçesinde tır ve kamyonetin çarpışması sonucu meydana gelen kazada üç kişi yanarak yaşamını yitirirken bir kişi ağır yaralandı.
Antalya'nın Korkuteli ilçesinde tır ve kamyonetin çarpışması sonucu yaşanan kazada üç kişi yanarak hayatını kaybederken bir kişi de ağır yaralandı. Yaralı hava ambulansıyla Antalya'ya sevk edildi. Kaza Korkuteli Bozova Karayolu'nun on beşinci kilometresinde meydana geldi. Korkuteli istikametinden Bucak istikametine giden Ö K idaresindeki tır karşı yönden gelen ve sürücüsünün kimliği henüz belirlenemeyen kamyonetle çarpıştı. Kaza sonrası araçlarda yangın çıktı. Kazada kamyonet içerisinde bulunan Kemal İ, Nuh Ö ve ismi belirlenemeyen bir kişi olay yerinde yanarak hayatını kaybederken tır sürücüsü ağır yaralandı. Olay yerine gelen hava ambulansıyla Antalya'ya sevk edilen tır sürücüsü Ö K'nin hayati tehlikesinin devam ettiği öğrenildi.
Antalya'nın Manavgat ilçesinde safariye giden turistlerin bulunduğu araç Manavgat Barajı yolunda iki yüz metrelik şarampole yuvarlandı. Araç şoförü olay yerinde yaşamını yitirirken dokuz yaralıdan yabancı uyruklu olduğu tahmin edilen bir kadın hastanede yaşamını yitirdi.
Antalya'nın Manavgat ilçesinde safariye giden turistlerin bulunduğu araç Manavgat baraj yolunda iki yüz metrelik şarampole yuvarlandı. Araç sürücüsü olay yerinde hayatını kaybederken dokuz yaralıdan yabancı uyruklu olduğu tahmin edilen bir kadın hastanede hayatını kaybetti.
Yavaş, yavaş. Tamam. Abi tamam, ambulansa. Muhammed abi, az geri sar abi. Yavaş gidelim abi, abi yavaş gidelim.
Yaralılar yüz on iki sağlık, itfaiye, jandarma ve vatandaşlar tarafından iki yüz metre mesafedeki ambulanslara taşınırken yaralılardan ağır olanlar traktörle yukarıya çıkartıldı.
Mersin Büyükşehir Belediyesi, Mersin Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü, Arıtma Tesisleri Dairesi Başkanlığı, İçme Suyu Arıtma Şube Müdürlüğü, teknik ekipleri il genelinde içme ve kullanma sularının dezenfekte işlemlerini periyodik olarak yaparak su kalitesini sürekli analizlerle kontrol ediyor.
Mersin Büyükşehir Belediyesi, Mersin Su ve Kanalizasyon İdaresi, MESKİ Genel Müdürlüğü, Arıtma Tesisleri Daire Başkanlığı, İçme Suyu Arıtma Şube Müdürlüğü teknik ekipleri, il genelinde içme ve kullanma sularının dezenfekte işlemlerini periyodik olarak yaparak su kalitesini sürekli analizlerle kontrol ediyor. MESKİ ekipleri bir Nisan iki bin on dokuz yılından bugüne kadar dokuz bin elli sekiz noktadan numune alımı ve yüz elli üç bin iki yüz otuz üç parametre kontrolü gerçekleştirdi. MESKİ, Mersin'in tüm ilçelerinden periyodik olarak numuneler almaya devam ederken, il ve ilçe sağlık müdürlükleri tarafından da içme ve kullanma suları sürekli olarak izleniyor.
Mersin'de bir ofisteki klimaya kuş yuva yaptı. Hava sıcaklığının kırk dereceyi bulmasına rağmen işletmeci Ahmet Ergin yumurtadan kuşlar çıkıp uçana kadar klimasından vazgeçip örnek bir davranış gösterdi.
Mersin'in Erdemli ilçesinde Ahmet Ergin'in ofisindeki klimaya kumru yuva yapmaya başladı. Ergin bunun üzerine kuşun dışarıya yuva yapması için iki tane doğal yuva koydu. Buna rağmen kumru klimanın üzerine dal parçaları taşıyarak önce yuvasını tamamladı, sonra da yumurtalarını bıraktı.
Cuma gün gittim, pazartesi gün geldiğimde hem yuvayı koymuş hem de e, iki tane de yumurta yapmış.
Kuluçkaya yatan kumrunun yavruları çıkıp büyüyene kadar Ergin zaman zaman kırk dereceye ulaşan yaz sıcaklığında klimasını kullanmıyor.
Kumrumuz yuva yaptığı için klimamızı çalıştıramıyoruz. E, mecburen terimizi peçetemizle silmek zorunda kalıyoruz. Artık bir buçuk ay bu şeye katlanacağız. Bizim misafirimiz o, Tanrı misafirimiz. İnşallah bolluk getirir, bereket getirir. Bu şeyle e, evimizi, meskenimizi, iş yerimizi kumruyla paylaştık.
Türkiye'nin turizm merkezleri arasında önemli bir yere sahip olan Kız Kalesi başta olmak üzere Mersin sahillerinde bayram sonrasında da yoğunluk yaşanıyor.
Türkiye'nin ve Mersin'in önemli turizm merkezleri arasında önemli bir yere sahip olan Kız Kalesi başta olmak üzere Mersin sahillerinde bayram sonrasında da yoğunluk yaşanıyor. Sıcaktan bunalan ve dokuz günlük tatilin son günlerini değerlendiren vatandaşlar denizin keyfini çıkartıyor. Bayramda yüzde yüz doluluk oranına ulaşan oteller şimdi de tatilin son günlerinde gelen tatilcileri ağırlıyor.
Malatya'dan geliyoruz. E, Kurban Bayramı'nın birinci ve ikinci günü ailelerimizle geçirdik. Üçüncü gününden itibaren de Mersin'e geldik. Mersin'in Kız Kalesi plajında e, üç gündür tatil yapıyoruz. E, duymuştuk yakınlarımızdan daha önce sahilin, kumun, denizin güzel olduğunu. Gelmek bugüne nasip oldu. Çok beğendik, çok güzel.
Evet, okullar okullar üç aylığına tatil, ben de buna sevindim. Yani çok eğlenceli geçiyor, güzel.
Deniz çok güzel. Her yaz buradayım neredeyse. Her tatilde buradayım yani.
Maraş'tan geldik biz de buraya. Ee, deniz çok güzel. Her yaz buradayız. Tatil devam ediyor. Hafta sonuna inşallah döneceğiz memlekete.
Haber bültenimize spor haberleriyle devam ediyoruz. Mersin'de on beş Temmuz Şehitleri Anma Demokrasi ve Milli Birlik Günü Mersin Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından düzenlenen sportif etkinliklerle kutlanacak.
on beş Temmuz Şehitleri Anma Demokrasi ve Milli Birlik Günü altıncı yıl dönümü Mersin'de çeşitli etkinliklerle kutlanacak. on beş Temmuz darbe teşebbüsünün altıncı yılında milletin demokrasisine sahip çıkması şuuruyla yine milletçe engellendiğinden hareket ederek bu şuurun canlı tutulması amacıyla tüm ülkemizde olduğu gibi Mersin'de de on beş Temmuz Şehitleri Anma Demokrasi ve Milli Birlik Günü etkinlikleri Mersin Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından düzenlenen sportif etkinliklerle kutlanacak. Mersin Valiliği koordinesinde gerçekleştirilecek sportif etkinlikler atıcılık, atletizm, boks, bilardo, jimnastik, eskrim, handbol, hokey, kickboks, orienteering, tenis ve wushu olmak üzere on iki farklı branşta yapılacak.
Emre Demir artık resmen Barcelona futbolcusu oldu. Henüz on yedi yaşında olmasına rağmen dünya devi Barcelona'ya imza atan Emre geçtiğimiz gün kampa katılmak için İspanya'ya gitmişti. Barcelona formasını giyen Emre poz verirken Barcelona resmi hesabında ise Barcelona'da bir Mersinli diye paylaşım yaptı.
Emre Demir artık resmen Barcelona futbolcusu oldu.
Hola culés, estoy muy feliz de estar aquí. Forza Barça.
Henüz on yedi yaşında olmasına rağmen dünya devi Barcelona'ya imza atan Emre, geçtiğimiz gün kampa katılmak için İspanya'ya gitmişti.
İstanbul'dan da Allah'ın izniyle İspanya'ya.
Barcelona formasını giyen Emre poz verirken Barcelona resmi hesabındansa Barcelona'da bir Mersinli diye paylaşım yaptı. Emre Demir, Mersin Kuvayi Milliye Spor altyapısından yetişmiş ve sekiz yaşında Kayseri Spor'a imza atmıştı. Kayseri Spor formasıyla otuz Süper Lig maçına çıkan Emre bir gol attı. Attığı gol ise Süper Lig tarihinde gol atan en genç oyuncu unvanını kazandırmıştı.
Üçüncü Lig'de mücadele eden İçel İdman Yurdu daha önce anlaştığını duyurduğu ve sözleşme imzaladığı teknik direktör Selahattin Dinçel ile yollarını ayırdığını duyurdu.
Üçüncü Lig'de mücadele eden İçel İdman Yurdu, daha önce anlaştığını duyurduğu ve sözleşme imzaladığı teknik direktör Selahattin Dinçel'le yollarını ayırdığını duyurdu. Geçen sezon Fethiye Spor'u şampiyon yapan Dinçel, İçel İdman Yurdu'na da şampiyonluk parolasıyla geldim demişti. Kulüpten yapılan açıklamada hocaya başarılar dilenirken ayrılığın nedenleri açıklanmadı. Üçüncü Lig'de yeni sezon dört Eylül tarihinde başlayacak ve İçel İdman Yurdu ilk maçında evinde Amasya Spor'u konuk edecek.
Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'a benzerliğiyle dikkat çeken bir berber sosyal medyada büyük ilgi gördü. Berberin sosyal medyada paylaşan, paylaşılan videosu kısa süre içerisinde milyonlarca görüntüleme aldı.
Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'a benzerliğiyle dikkat çeken bir berber sosyal medyada büyük ilgi gördü. Berbere ait video kısa süre içerisinde bir milyondan fazla izlenmeye ulaştı. Sosyal medyada her zaman büyük beğeni toplayan ünlü isimlere benzeyen kişilerin videolarına bir yenisi daha eklendi.
Ali Koç.
Hobi olarak berberlik yapıyorum.
Ha, böyle daha güzel çıkıyor abi.
Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'a benzerliğiyle görenleri hayrete düşüren berber kısa sürede milyonlarca görüntülenme aldı. Videoda Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'a benzeyen berber bir müşterisinin saçını keserken hobi olarak berberlik yapıyorum diyor.
Evet, şu anda Ali Koç.
Hobi olarak berberlik yapıyorum.
Ha, böyle daha güzel çıkıyor abi. Ali Koç.
Videoyu çeken kişinin Ali Koç'a bakar mısınız sözleri üzerine yüzünü kameraya dönen berber daha sonra müşterisinin saçını kesmeye kaldığı yerden devam ediyor.
Tamam.
Bültenimizin sonuna geldik. Günün haberleriyle ajandada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.